Olmuş oluyor. E, bunu nasıl yapacağız? Bütünleşik pazarlama dediğimiz yaklaşımla. Bütünleşik pazarlama en yalın haliyle şöyle tarif edebiliriz. Bir kurumda en alttaki kişiden en tepedeki kişiye kadar aynı dili konuşup aynı davranışı sergilemeye biz bütünleşik pazarlama diyoruz arkadaşlar. Eğer bir kurumda bütünleşik pazarlama yoksa üretim ayrı bir telden çalar, satış ayrı bir telden çalar. Dolayısıyla başarıyı yakalamak, müşterinin istek ve ihtiyaçlarına cevap vermek imkansız hale gelir. Bakınız bunlar bizim e, kurumumuzda da yaşadığımız şeyler. Mesela pazarlama departmanı satışı sevmez. Doğru mu? Kurumlardaki departmanlar arası en büyük çatışmayı onlar yaşarlar. Satış pazarlamayı sevmez. Bunlar da oturdukları yerden akıl veriyorlar bize derler. Finans, muhasebe birbirlerini sevmezler. Üretim satışı sevmez. Satış üretime baskı yapar. Ben müşteriye söz verdim, şu tarihte bu ürünün üretilmesi, yetişmesi gerekir. E, ama biz aslında müşteri için çalışıyoruz. Peki bir kurumda bakınız, eğer ki bütünleşik pazarlama yoksa burası bir salıncak üreten bir firma. Pazarlama departmanı diyor ki, şöyle diyor, işlevsel, sağlam bir salıncak yapalım. Satış da diyor ki yok biz bunu satamayız diyor. Sağlam olsun yeter diyor. Öyle çok fonksiyonel olmasına gerek yok. Bu şekilde bir şey düşünüyor satış. Mühendisler bu beklentileri baz alarak şöyle bir şey tasarlıyorlar. Var mı aramızda mühendis kökenli arkadaşlar? Evet. Sıfır risk değil mi? Sevmez mühendisler.
Güvenlik faktörü.
Evet.
Güvenlik faktörü. Hiç düşmez onlar.
Kesinlikle. Hiç düşme ihtimali yok yerde çünkü salıncak. Sıfır risk. Mühendisler risk almayı sevmez. Evet. Üretimde zaten biliyorsunuz işte e, şey ayrımı vardır. Alaylı mektepli ayrımı vardır. Bu mühendisler okumuşlar ama hiçbir şeyden anlamıyorlar. Böyle salıncak olmaz. Olsa olsa budur diyor üretimde. Böyle bir şey üretiyor. Sonra bir bakıyorlar ki bu yani ne ki bu böyle garip bir şey yani salıncak değil. Hiçbir işe yaramayan garip bir şey. E, ürün hatalı. Dolayısıyla pazara sunarken bu hataları ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Gördünüz mü? Kesiyorlar, destek. E peki müşterinin gerçek isteğine bakın sizce. Müşterinin gerçek isteği buysa sizden gelip bu ürünü alır mı? Mümkün değil alması. E ne oldu? Biz iflas ettik. Biz bittik. Biz ya da bu ürün e, hani e, deriz ya, ürün üretenler çok iyi bilirler. Ürün bazen ölü doğar arkadaşlar.
Yapıldığı an ölü doğar. Mesela ben çok bilirim, ürün lansmanlarında satıcıya tanıtılır bir ürün. İşte bu satılacak, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Üretim bölümü son derece kendinden emindir, üründen emindir. Satıcı şöyle bir bakar.
Kaç para bu?
Tabii ondan önce yapar. Sonra itirazlarını öne sürmeye başlar. Dediği an ürün ölmüştür zaten. Bitmiştir o ürün, masada bitmiştir. Şimdi bütünleşik pazarlama yoksa bizim şirketimizde de sorun var demektir. Ee, Erzurum'da bir bankanın e, üst düzey şube müdürlerine e, liderlik eğitimi vereceğim. E, eğitime girmeden önce de şubeyi buldum, yeri bulmak için, eğitim vereceğim yeri bulmak için. E, bir anda böyle havalandım arkadaşlar yerden. Birisi beni böyle ittirtiyor. Ama kalabalık bankanın içi de. Ben de ne oluyor falan döndüm böyle bir baktım. O da bana bir pardon dedi. Yani ötekiler itilebilir ama bu yok, itilmeyecek galiba şeklinde. Ne yapıyorsun sen dedim. Sıraya sokuyorum dedi. Neden dedim sıraya sokuyorsun dedim. Numaratör bozulmuş dedi. Eee dedim yani söyle dedim, iterek mi dedim sokuyorsun insanları sıraya. Sen dedi bunları bilmezsin dedi, kabloları kopardı bunlar dedi bana. Güvenlik görevlisi. Evet. Şimdi ee, ben tabii oradan çıktım. O kendine göre bir çözüm bulmuş. İşlemeyen bir şeyden dolayı, teknolojik bir problemden dolayı güvenlik görevlisi kendine göre bir çözüm bulmuş. Parayla imanın kimde olduğu belli mi? Ben birçok bankaya eğitim verdim. Bir güvenlik görevlisi için bir başka şubeden bir sürü parasını çekip o bankaya yatıran insanları tanıyorum arkadaşlar. Bir güvenlik görevlisi için. E sonra ben eğitime çıktığım zaman oradaki şube müdürü dedim, kim dedim aşağıki şubenin? İşte benim. Sonra bunu anlatmaya başladım. Şimdi o müşteriyi alsa müdür odasına götürse, cappuccino ısmarlasa ne olur ki? Değişir mi bir şey? İşte aynı dili konuşmak bir kurum içerisinde çok önemli. Eğer aynı dili konuşamıyorsanız, aynı bakış açısıyla olaylara bakamıyorsanız problem var. Üretimle satışın arasında sıkıntı çıkar, finansla satışın arasında çıkar, pazarlamayla satışın arasında çatışma çıkar. Aynı vizyon etrafında, aynı hedef etrafında bizim toplanmamız gerekir. Satışın satış kaygısı varsa üretimin de aynı kaygıyı taşıması lazım. Ama biz görüyoruz ki e, zaman zaman ben diyor üretirim diyor, ben diyor hiçbir şeye karışmam. Ona eğer o satılmazsa ürettiğin ürün, bunu anlatmak gerekir. O zaman işte biz bütünleşik pazarlamayı kurumumuzda oturtabiliriz. Bunu anlatabilirsek şayet diyoruz.